Gittin yarim benden, ellerde gülesin. Beddua bile etmem, ona da değmesin.
Sevdiğim, sana yazdım bu rapi, yokluğum sana koydum harbi. Saat 3 bu rapi yazmamın sebebi, ne hale geldim arkana dön de bak. Bilmem kimlere söz veriyorsun, ben ağlamam sen bunu da biliyorsun. Öğrendim arabalarda geziyormuşsun, lüks hayatında çok da mutluymuş. Her hapşurduğunda çok yaşa derdim, oysa seninle yaşlanmaktı benim derdim. Bu ilişkide tek hatalı bendim. Ben seni harbiden namusum bildim. Sen bana çok yakındın, bense eldim. Benim yaşama sebebim oysa ki sendin. İkinci caddeden Doğantepe'ye seslendim. Tertemiz ruhun artık pislendi. Bütün bunları miden nasıl kaldırdı? Bu Ersin seni namusu sandı. Hayatında birçok kez yanıldı. Seni üzmemek için sana kandı. Kafam şu an hafiften dumanlı. Kelimelerim sana kalemim kanlı. Bu gece ölüm belimde 16'lı. Artık cümlelerim son bulmalı. Bugüne kadar benim bildiğim masalı, şimdi olmuş başkalarının malı. Gecekondu çocuğuz, evimizi sodalı. 20 sene oldu acıyla tanışalı. Bıktım yalanlarından artık. Senin gibilere biz hep çaktık. İnanın artık yalanlardan bıktık. Anlat Yasin'im anlat dinlesin.
Hayatta görmediklerini gördüm ben. 16 yıl acı çekti bu beden. Artık kadere ben de güleceğim lan. Mürekkep değil kan kalemimden akan. Yok artık eskisi gibi gönlüme bakan. Seven değilmiş yalandı sana çakan. Yıkıldım elin olduğunu gördüğün an. Buydu zaten sensiz içimi yakan. Düşürdüm seni bana yapmış yaradan. Seni gözümden aşk sevgi sıradan. Mekanımız Doğantepe sesini burada. Tek aşk Allah aşkı gerisi kalır. O gitti bir resmi var bana bende kalan. Yok artık yok lan beni benden alan.
Nefretimdir bana intikam fark kılan. Bedduamdır sana beni anlatıp gibi yalan. Rap değil bu kalpten gelen beyan. Dayan bu da geçer kalbin dayan. Yıldız değil mi gökyüzünü bırakıp kaçan? Güneş değil mi geceleri yalnız bırakan? Yol ver yaramaz artık kötü kalkan. Çıktığın erkekler senin gözünde rakam. Hoşuna gider seni sikip de bırakan.
Annem derslerini 5 getir, sana bisiklet alacağım derdi. Bilerek 4 getirdiğim derslerim oldu. Çünkü bisiklet alacak durumumuz yoktu. Kısacası kızım, senin gidişin bana koymaz. Fazla sevinme. Biz ne acılar gördük ki bu acı bize ilham kaynağı. Ben Ersin Ercümen, arkadaşım Yakup Ceylan ve kardeşim Yasin Ercümen. Bazılarının derdini kağıda dökmek istedik. Beğenene de beğenmeyene teşekkürler. Saygılar Doğantepe.
Saygılar.